İstiyorsun?
Yok, sos olmasın.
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 Sadece ondan. Evet.
Aa bakalım.
Alın.
Yiyelim. Bu güzel mi?
Hı hı.
Dikkat et.
Defne güzel mi?
Evet. Bak.
Hadi gidelim.
Baba sen bir tane daha kendine.
Kolay gelsin. Yok babacığım, ben yemeyeceğim.
Bu ne?
Uçak.
Uçak.
Bak anneye bak, el salla Defne. Afiyet olsun.
Neli dondurma yiyorsun?
Sade.
Ve şekerli.
Sade.
Bak şekerli de söylüyor.
Şeker süsleri var.
Biz vermeyeceğiz. İstediğin kadar ver. Sen veriyorsan ver, ben vermeyeceğim. Ama ona bakacağım. Şuradaki kıza.
Orada kız mı var? Ne tutuyor?
Ben şey...
Bir şey mi attın?
Evet.
Aa, ne kadar güzel bir kız. Saçları da örgülü.
Adım payımı.
Aldın mı paranı?
Payı istiyor. Eline ne ben?
Paramız yok, sana veremeyiz örgülü kız.
Ben de var.
Var mı?
Bak.
Ver bakalım. Al bakalım örgülü kız. Defne sana para verdi. Bay bay.
Bu da benim şeyim.
Hadi.
Merhaba. Benim adım.
Biz gidiyoruz Defne. Bay bay. Bay bay Defne.
Abi o zaman fotoğraflayacaksın, doğru mu? Doğru mu? Aynen. Elinde kayıt var mı? Sen sesini dışarıdaki bir keyifle parktan
Defne. Biz buradan gidiyoruz. Sen orada kaldın. Hadi gel.
Mama.
Nereye koşuyorsun Defne? Ama oradan arabalar gelebilir, bizi bekle.
Bana.
Banana. Banana. Banana.
Banana ne acaba?
Banana. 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 Banana.
Defne.
Banana. Banana. Banana.
Bay bay Sef. Tamam, tamam.
Tutma Defne.
Yok. Seni söyleyeceğim. Kaçma. Kaçıyor galiba ben. Kaçmasana. Kaçma. Kaçma.
Tamam Defneciğim, bırak tırmalayabilir anneciğim, yeter.
Hadi bay bay kedi
Ne oldu?
Öpme, öpme.
de, bay bay kedi de.
Merhaba. Şurada senin.
Hayır gel.
Orası mı?
Hadi gel Defne, gidiyoruz.
Hayır.
Ne?
Şarkı mı yaptın bananam bananam diye?
Evet. Banana, banana, banana. Banana, ba, apı. Dumaka, du, dumaka, ki, ki, tak, tak, tak.
Babanla beraber babanın sırtında mısın?
Evet.
Baban seni taşıyor mu?
Evet. Dang, dang, dang. Ang, tak, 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 bomba. Gi, no. Kuyo. De, do, kusi. O. Kusi, kusi. Onu, no. Kutu, di, u. Dersene. Gel.
Geliyorum.
Banana.
Kameraya da bak ama babacığım.
Banana, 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 banana. Şu bu, bunu, o, banana, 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 a, bu, do, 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 do.
Düşersin yavaş.
No, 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 no. Sevmeye gidiyor.
Hayır.
Seveceğim.
Bak uyuyor.
Ay.
Ah. Gördün mü ne yaptı sana?
Seni seviyorum.
Tamam tırmalar anneciğim, gel. Defne gelir misin? Tamam hadi gel. Kenarımdan geç basmadan.
Yanıma gelmek için. Çık, çık. Çık anne, çık. Bana nana, ta, ta, ta. Dedem tam. Ah.
Hop. Bir şeyin yok. Düşmeseydin.
Ah, buradan. Bir yanda. Ka, sanki.
Gel buraya.
Şimdi buraya gel.
İyi akşamlar.
Şimdi buraya ben.
Gelemem.
Amsam.
Bak.
Al sana ne vereceğim?
Bak Murat amca sana bir şey veriyormuş.
Vereceğim sana.
Al.
Al.
Teşekkür et.
Afiyet olsun. Al birkaç tane daha al.
Yok yok yemez Murat abi.
Al birkaç tane daha al.
Tamam mı?
Gerçek mi yemezsin?
<laughs>
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anne.
Ya
Tamam.
Sana iyi akşamlar.
anneciğim. Teşekkür et Defne.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Tamam.
Hadi.
Şimdi babanın elini tut.
Tamam.
Karşıya geçeceğiz.
Benim çiftçi var mı?
Var.
Gel bakalım.
Burası niye kapalı?
Amca sana cips verdi. Çünkü gece oldu.
Burası gece olduğu için kapalı. Aa,
Evimize geldik.
Defne kim sandı de?
Defne cips aldı.
Bir daha.
Defne cips yiyor.
Nam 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 dedi. Baba hayır. Ne ya? O acı değildi. Çabuk. Ben de orada oturayım seninle.
bak geldim.
Bakayım. Sekize bu mu?
Evet, bas bakalım.
Ha. Bak. Baba bak ben spor aleti yapıyorum. Çips yedim anne.
Afiyet olsun.
Bir daha. Bir daha Murat abi bas mı? Ebedelitan. Ebedelitan bir daha bas mı? Ebedelitan bir daha bas.
Bir daha görürsek verir.
Bana bak.
Basma.
Yukarıdan bastım.
Söyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Bize bedava.
Bye bye. El de salla Defne.